Ne, ne, ne açıdan değerlendirilirse değerlendirilir. Çok başarılı. Mesleki olarak kesinlikle.
Çok iyi bir şov yapıyor.
Tabii, tabii. Çok başarılı. <clears throat> Ve sonunda da bir illüzyon gösterisi ama insanlar şöyle izliyordu yani. Kesin ip var orada. Ulan var, evet var. Ya adam uçuyor olamaz ya anasını satayım. Yani hem uçuyor hem de bilet karşılığı gösteri yapıyor. Yani niye adam peki Mesih'im demiyor? Yani manyak mı bu herif? Uçmuyor, evet ip var ama o ipi de sen görmedin. Yani bulmadın, evet orada ip var. Yani var evet.
Ya numaraları yapabiliyor olmaktan çok o numaraları bulmakta zaten zeka. Adam öyle bir numara buluyor yani. <laughs> Orada matematiksel hesaplar var, teknik hesaplar var.
Biliyorsunuz o galiba ikinci ya da üçüncü günde kaybetmek için e, içeriye aldığı o on üç kişi arasından e, kaybolmayınca sinirlenenler oldu.
Evet, evet.
Hani
Hani
Biz hala buradayız diye.
kaybolmadı?
Hani ben Çin,
Sinirlenmiş.
tabii canım, tabii.
Çin'de çıkacaktım diye sinirlenen bir abi
Evet.
Evet.
varmış, evet.
Yani hiçbir şey yemiyoruz ve aslında aslında nasıl yiyoruz?
Nitekim gönderildi o.
Ben çok acıklı bir itirafta da bulunayım. Şimdi böyle bir adam geldi bu memlekete, uçtu. Havalarda hakikaten büyük prodüksiyondu da bir anlamda hem e, optik açıdan e, yok efendim ses bilmem ne göründü. Her şey tamam bitti. Bunu bile yemedi seyirci ama ben beş sene bir siyah tişörtle bir şalvarla çıktım. Bunu yedi. Böyle bir şey olur mu? Bu, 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 bu ikilem işte. Mizahın kendisi aynen budur.
Delikanlı stand-upçı bu kağıttan tren yapar.
Gel lan buraya. Peki Cem Yılmaz bu treni yapmaz mı be abi? Kısa bir ara.
Hayır, uzun bir ara.
Sen bittin ulan. Nerede o arkadaş?
<laughs> Delikanlı.
Şimdi arkadaşım bu Adapazarı'na kadar gider. İstiyorsan buraya gel, buradan bindirelim seni. Gelen e-mailleri isim sırasına göre <laughs> tasnif ediyor. Yemin ediyorum ki.
Abi Ali abi neye göre,
Baba baba bakıyor.
Evet.
neye göre tasnif ediyor ya?
Tasnif etmiyorum.
Aklıma getirdin de.
Ya ben de biraz okuyayım, bana kimse göndermemiş mi? Bizim de bilgisayarımız var kardeşim.
Ben Van'da uzun zaman kaldım. Senin orada olduğun zamanlarda da oradaydım. Van'daki hatta bu yerlerdeki kahvaltı salonlarından bahseder misin? Ben çok özledim de hemen bahsedeyim. Dünyanın en güzel kahvaltı salonları Van'dadır. Sana gelince Cem, ee, sahnede hiç durgunlaştığınız oluyor mu? Beyaz askere gideceği için mi çok durgun? O Beyaz'ın durgunluğuyla ilgili fakslar da dünya rekoru kırdı ya.
Ya kardeşim Beyazıt Öztürk durgun. Daha artık yazmayın şunu ya.
Ya e ne yapalım ya?
Durgun işte kardeşim ya. Ya bunu yazınca sanki herif birdenbire jip takıp oynayacak.
Ya adamda bir durgunluk... Ya son üç buçuk saattir de bir durgunluğu yok, gayet normal.
Durgun kardeşim. Ya adam öyle yaratılmış. Niye zorluyorsunuz çocuğu?
Cem Yılmaz'a.
Evet ya.
Sanıyorum seyirciler genellikle Yılmaz Erdoğan'ın Mükremin tiplemesiyle Beyazıt Öztürk'ü talk showcu olarak tanıyorlar.
Ya canım benim ya.
Cem Yılmaz'ın kafasında ileride kendisinin anılabileceği bir tipleme projesi var mı? Bak çok güzel soru.
Ne demek?
Yoksa hep böyle rüzgar nereden eserse... <laughs>
Dur dur, çok komik bir adam.
Bak yoksa hep böyle rüzgar nereden eserse oraya illaki bir espri sıkıştırmaya çalışan.
Stand-upçı olarak mı hatırlıyorum?
İstanbul'un nüfusu on milyon. Bu on milyon insanın iki milyonu deyin ki yok gerçi ama iki milyonu kültürel etkinliklere gidiyor deyin. Ee, bu iki milyonun e, ben işte kaç oyun oynadım? yüz oyun oynadım ee, İstanbul'da. beş yüz kişiden kaç kişi ediyor? elli bin kişi mi ediyor?
Tam tam
kırk beş milyar ediyor.
Yani işte bilmiyorum yani.
hayır tam öğrenci mi ona bağlı.
Ben bildiğim o.
Yani daha
Tamsa güzel para.
Ben bildiğim o.
İstanbul'da bu oyunu, benim oyunumu izlemeyen bir buçuk milyon insan var kültürel etkinliklere giden. Şimdi niye oyunu değiştireyim?
dört milyon dolar.
Yani bir de e, altıncıyı gelen adam var.
<laughs>
Şimdi gelme. Yani ben sana <laughs> benim oyunuma altı kere gel diyor muyum? Şimdi altıncıyı gelen adam için ben e, oyunu değiştiremem ki. Çünkü o altıncıyı gelmiş ama onun dışındaki herkes oyunlara ilk kez gelmiş.
Peki ben ellinciye ne diyeyim? Hadi. <laughs> altıncıya bir şey.
Var mı öyle elli kere gelen?
Kesinlikle var. elli kere çok çok şey yani çok iyimser rakam elli.
Yani veya
Ben çok ciddi psikopatlar tanıyorum.
ve yine de gülüyorlar değil mi? Ha.
Hayır onlar yine iyi.
Şimdi Ali abi sizin kaç kere izlediğinizi söylemeyeceğim.
Bir, bir, bin küsürü.
Altı.
Bin küsür o.
<laughs> Aksesuarlar geldi değil mi?
<laughs> Şapka getirdim.
Tabii canım, türlü numaralar geldi.
Evet.
Seçin bir tane. Seçin efendim.
Seçeyim bir tane.
Verin bana. Göstermeden.
Ben şimdi eşsiz bir kamer...
Kupa yedi.
Dur. Kamer Genç takdiriyle
<laughs>
Çiçekleri sulayarak
Bravo. <laughs> Çok güzel. Ben bunu yapamadım ama devlet yardımı olursa daha büyük. <laughs> Sihirbazlar öyle dedi ya, devlet yardım etsin dedi.
yapabileceksin.
Tabii ki de babası trilyoner olan karikatürist yoktur. Bu da enteresandır.
ve öyle bir mizahçı da tanımıyorum onu.
Yok, öyle mizahçı yok tabii ki de. Ama sonradan trilyoner olmanın bir sakıncası yok.
Çok yersiz şakalar yapan bir iki kişi var.
<laughs> onu, onu diyeceğim. Yani trilyonerler var aramızda, ben konuşmayayım.
Allah bilir.
Bilmiyorum. Ben kendi salaklığımla ilgili espri yaparken benim Anadolu'm da var açıkçası. Anadolu dedin diye söylüyorum. Evet, lüks bir spor otomobilim de var. Ama ben eğer bir Hanzo'ysam ikisinin içinde de Hanzo'yumdur. Ve bununla ilgili göğsümü gere gere espri yaparım. Bu arabanın kaç beygir olduğunla ilgili değil, benim ne kadar beygir olduğumla ilgili bir şeydir. Yani dolayısıyla bu yürek varsa o mizahçıda, kendini araklamayı bilen bir adamsa bu, nerede olduğu, ne yediği, ne içtiği onun için önemli değildir.
Ya zaten kendisiyle alay edemiyorsa birisi zaten mizah da yapamaz.
Temelde nereden geldiği önemlidir.
Yani o...
Temelde nereden geldiği önemlidir. Benim şimdi <laughs> evet yani sosyetik <laughs> bir durumum yok acaba.
Hmm.
Hiçbir zaman da olmayacak.
Herkesler yanılıyor. En komik adam benim. Ee, ama siz onları <laughs> siyaset meydanına çıkarıyorsunuz. Hayır, sonuna kadar yanılıyorsunuz. En komik benim ama arkadaşların hareketini de destekliyorum. <laughs> Tebrikler.
Hakikaten komikmiş ya.
Vallahi Türkiye sizinle gurur duyuyor da eklemiş yani.
Eyvallah.
Onu alabilir miyim ben?
Günah, buyur. Evet, aynen öyle.
Eyvallah sağ ol.
Size ulaşacağız, merak etmeyin. Altay sen çok komiktin ya, al anam.
Senin faksını gönder.
İşte
Benim oyunumda pilotlarla ilgili bir bölüm var. Ben pilotları anlatıyorum. Ve Türk Hava Yolları pilotlarının ve genel pilotların uçağa bindiğimde ben biliyorum bunu. Ses tonlarının çok seksi olduğunu gördüm. Yani sahiden de pilot <clears throat> uçakta bir anons yaparken işte şu anda yedi bin üç yüz metrede işte Yalova üzerindeyiz. İşte işte herhalde ineriz. <laughs> Şimdi ben böyle anlatıyorum ama şöyle falan anlatıyorum bunu. Ben bilmiyordum. Kayseri'de anlattım ben bunu. Kayseri'de hava indirme varmış. Çıkışta bunlar beni çevirdiler. <laughs> Güzel beş altı tane subay subay arkadaş. Tam da arabaya biniyordum. Bir tanesi içlerinden şöyle yaptı, geldi. Arkada onların grubu vardı. Bir dakika baksana dedi. Aa dedim bu herif bana gelecek herhalde. Yani bayağı bir sinirlendi. Ben de yani arabaya biniyordum. Hadi o dedim dayılandı. Pek bir şey yapmıyorum ama gittim yanına. Ne var ne oldu dedim. Neyse hadi git dedi. <laughs> Böyle sağ olsun acıdı. Öyle sahiden de mesela gittiğimiz yerlerde benim çok fazla başıma gelmedi ama genelde en öne oturanlardan çok fazla çekiyoruz yani. O en büyük sıkıntı.
Evet.
Televizyon programı yaparsam ortalık birbirine girer kardeşim. Açık söylüyorum. Şu anda altmış beş milyon bizi izliyor.
sahurda seksen milyonu bulur bu.
Askerden döndüm. <laughs> Evet, ya yapabilirim.
Komşu ülkeler.
Tabii.
Yaparım, çok da kötü olur gerçekten. Birçok şey değişir.
En azından kendi adıma konuşayım. Yapılmaması gereken cinsel şeyleri e, anlattığım için e, insanlar böyle gülüyorlar.
Ne demek o?
İşte buna gülüyorlar.
Yapılmaması gereken cinsel şeyler.
E, şöyle.
Ya özellikle ayıp olanları söylüyorum ki <laughs> yapılmasın.
Şimdi burada zaten anlat, yani oyunlarda anlattığımız şeyleri burada kalkıp yapamayız, anlatamayız. E, aynı ancak oyuna gelenler tabii çok daha net görebiliyorlar ama yapılmaması gereken derken e, bir kadınla bir erkeğin paylaştığı şeylerden daha çok bir erkeğin kendi kendine yaşadığı bir cinsellik vardır. Mesela bunu da yolda belde
<laughs> Sohbet çok iğrenç bir yere gidiyor. İyi akşamlar. Bir erkeğin kendi kendini tatmin etmesi falan olmaz böyle şeyler. Sayın Kır, ben bir kahve alacağım.
bir erkeğin, e, mesela Türk erkeğinin ben oyunda yapıyorum, yolda yürürken e, nasıl düşündüğünü anlatıyorum. İşte oyuna geldiniz herhalde, orada biliyorsunuz az çok. Yani oynayarak devamlı yolda öyle gezer yani. Ve o yani böyle bir mekanizma harekete geçmiş. Şimdi bunu böyle anlattığı zaman bunun yapılmaması.
Nasıl mekanizma?
Ali abi hepimiz biliyoruz şimdi mekanizmayı.
Ben de oyunlarımda bir kadınla erkeğin yaşadığı şeyler üzerine şeyler anlatıyorum. Örnekle açıklayacağım. Konu oraya geldi mi? Ben örnek göstermek için cihaz getirmiştim. Sevişerek evlendik diye bir laf vardır. Ben ona takılıyorum, onu denemek isterim. Eğer nikah memuru bir müdahale, hem müdahalede bulunmazsa.
Ta o sırada diyorsun yani.
O sırada.
Yani sevişerek evlendik.
Yani nasıl bulunmasın? Bazı sorular sorulması gerekiyor.
Evet.
<laughs>
Yılmaz beşe kadar açığız.
Özel hayatınıza.
Ne
Abi canım hakikaten
Ne hayrola?
alırsın Ali abi?
bana bir kuşburnu getir hakikaten.
<laughs> Çorbaları getirin çocuklar.
Ali abi demin bağlıyorduk, ne oldu hakikaten ya?
Bir, bir dakika yok.
Ulan millet el ele oldu be
Ciddi algısı o beşe kadar
Evet.
vallahi.
bir seyirci kaybetmemek için bizi kaybedecek ya.
Bir on, on, on dakika, on dakika. Cem Yılmaz'a uyuz olurdum ama bu kadar uzun seyredince ne kadar tatlı olduğunu gördüm. Şimdi favorim diyor İlkay.
Şimdi ben İlkay'ın yerine kendisini öpüyorum ve
Evet.
Canım, canımsın.
olayı da bağlıyoruz. Gerçekten ben de uyuz olurdum ama bugün <laughs>
Bu il... Bu İlkay Mustafa'nın eski eşi.
gördüğün gibi mükemmel bir insansın.
Canım benim. Böyle olun işte ya. Sevgiyle yaklaşın. Ben ne kadar cömert davranıyorum insanlara.
Bence hali hazırda eşi ve senin yüzünden kavga ettiler.
Diyorum ki ne kadar pırıl pırılsınız, zeki insanlarsınız diyorum. Umut aşılıyorum. Ama gel geldi Mustafa benim moralimi bozuyor.
Ama bak.
Bir de hep birlikte söylenen şarkı.